Mustafa Nerkis, 36 yaşındayım. Deprem anında ben Mersin'deydim. Mersin'de depremi hissettik. Yani Mersin'de bir yıkım olmadı ama ciddi anlamda böyle çocuğumu alıp yatağın yanına Cen'in pozisyonuna geçip bekledik. Allah bir daha yaşatmasın yani çok kötü. Evimizde çatlaklar falan oluştu. Birkaç gün sokakta geçirdik geceyi. Sonrasında yine geçtik evimize. Ya bundan sonra olacak. Ya tek hazırlığımız şey oldu. O esnada panik yapmamaya çalıştık. Mümkün olduğunca işte daha önce duyduklarımıza göre yatağın yanına veya işte sağlam bir korunaklı bir şeyin yanına üçgen pozisyonu alıp geçtik. Bundan sonra olacak hani önlem almayı düşünüyoruz. En azından şeyi gördük deprem esnasında dışarı çıktığımızda yanımızda herhangi bir battaniye, yiyecek, içecek herhangi bir şey yoktu. En azından bundan sonrası için bir deprem çantası yapmayı düşünüyoruz. Ya şimdi deprem sonrası Mersin, Kahramanmaraş'tan, Hatay'dan birçok depremzedeyi aldı ile. Orada ben şeyi belirtmek istiyorum. Yani Mersin'de daha önce deprem olmadan önce 5000 lira olan ev kirası depremden hemen 2-3 gün sonra 10 bin, 15 bin böyle kademeli olarak arttı. Hatta ben yaşadığım bir olayı anlatayım. Bir depremize de aile için ev kiralamak istiyorduk. Akşam ev sahibiyle konuştuk. 7500 TL'ye anlaştık. Sabah gittiğimizde ya kusura bakmayın 7500 TL'ye veremeyeceğim. Ev kirası 15 bin lira oldu dedi bize. Hani bu kadar insafsız olmayalım. Yarın bir gün biz de depremzede de olabiliriz. Biz de sokakta kalabiliriz. Hani mevcut da 5.000 liraysa lütfen insanlar bu konuda duyarlı olsun. Bu adamlar zaten depremde evini, eşyalarını, her şeyini kaybetti buraya geldi. Lütfen bu konuda duyarlı olalım. Şuraya eriş 20. Çok büyük korku hissettim tabii ki. O o an zaten e, evleri boşalttık biz. E, annem daha önce İzmir depremi geçirdiği için annem fazla korktu, fazla etkilendi. Anneme destek olmak zorundaydım o an tabii ki. Daha, daha çok kendim bırakıp annemle ilgilendim ama çok büyük bir korku vardı içimde. Yani kendim bu kadar korkmuşken bunu daha fazla yaşayan insanları hiç düşünemiyorum bile maalesef. Ee, deprem çantası hazırladık. Ee, odalarımızda duruyor şu an iki tane ve deprem sigortası falan yaptırmayı düşünüyoruz. Bunun haricinde başka bir şey yok. Ömer Soyuzmin Filikçi Aksaraylı'yım. 37 yaşındayım. Allah kimsenin başına vermesin. Tabii ki büyük bir felaket yaşadık. Ee, biz evimizde oturuyorduk babamın annem annemle beraber. Tabii ki o artı sarsıntıyı biz de işlettik iki defa. İlk depremde gece bir e, babam namaza kalkmıştı o saatte hissetmiş. Bir de e, ondan sonraki artçı sarsıntıyı hissettik. Ha çok şükür ilişkiyiz, Depreme karşı hazırlıklıyız. Sigortalarımız var. Depremle alakalı bilgilere sahibiz. Ama bu Allah'tan gelen bir şey bir doğal afet. Her ne kadar hazırlıklı da olsak vade yetince deprem afetler bahane oluyor. Tabii ki buradan da ölenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Kalanlara da sabırlar diliyorum. Herkes bilinçli olsun, hazırlıklı olsun. Evlerimizin deprem poliçe sigortalarını yaptıralım. Buna benzer depremle alakalı ne kadar sigortalar varsa bunları yaptıralım. Çocuklarımızı bilinçlendirelim. Ailece bilinçli olalım, hazırlıklı olalım. Bu doğal afet, Allah'tan gelen bir şey. Umarım tekrar yaşanmaz. Alim Ceylan. Korku. Çocuklara işimi yan yan olmaya çalıştık. Vallahi öyle belirgin bir hazırlığımız yok. Bilgimiz var ama maalesef uygulamayı yapmıyoruz. Cem Ünsal, 41 yaşındayım. Çocuklarımız için korktuk yani. Ben İzmir'de 10 yıl yaşadım. Ee, orada depremi çok yaşamıştım. Küçük depremlerde ama çok olurdu. Mobilyaların ya yani kanepenin veya yatağın yanına çocuklara hani cenin vaziyetinde şey yapın diye söyledik. Depremden sonra da çıkmadık. Aksaray'da büyük bir deprem olmayacağını düşündüğüm için. Mesela şey yapacağız, evde muhakkak düdük bulunduracağız. Ee, Yaz Yatarken yastık başlarımızda su. Bunları yapacağız. Ama tabii büyük bir deprem olursa kurtulur muyuz? mıyız Onu da Allah bilir. Durum çok kötüydü. Evet, Maraş'tan geldi. Yıkılan binalar var, hasarlı binalar var. Yani oradaki insanlara çok yardımcı olmamız gerekiyor. Yani Allah bir daha böyle bir felaket yaşatmasın. Deprem anında e, gerekli pozisyonu aldık yatan e, kenarına uygun bir şekilde pozisyon alıp bekledik deprem bitmesini. Çok şiddetli bir depremdi. Kaçacak bir yerimiz yoktu yani. Ya hazırlıklıydık. Sürekli zaten pazarcıkta olduğum için ben sürekli orada bir senedi zaten sürekli beşik gibi sallanıyorduk. Yani biz bunun bilincindeydik olacağının ama bu şekilde büyük çaplı bir deprem beklemiyorduk kesinlikle. Çadır ve ısıtma yönünden. Bizim oradaki arkadaşlarımız sürekli bu yönde talep ediyorlar. Yani milletimizin başı sağ olsun. Bir daha böyle bir felaket Rabbim bize göstermesin. Özkan Kılıç, yaş 19. Aksaray sallandığında korktum yani açıkçası. Depremle alakalı yani. Yani aslında ben gece yatıyordum. Uykumdaydım. Hani beni birkaç arkadaşım aradı. İşte söyledi depremle alakalı. Deprem oluyor şu anda falan diye. E ben de uyuyordum yani. Hiçbir şeyin farkında değildim tabii o esnada uyandık falan böyle. Ya, ailemle dışarı falan çıktık. Biraz şey yaptık. Dışarıda falan durduk. İnsanlar falan vardı zaten dışarıda. Bayağı bir sallandı yani. Ee, bir de çalışırken oldu. Biz de fabrikadaydık o zaman. E, fabrikada yemek yiyoruz böyle. Birden mi bir sallanmaya başladı fabrikada. Ondan sonra yemeği falan bıraktık tabii. Dışarı çıktık. Ha Evde depreme karşı herhangi bir hazırlığımız yoktu yani. Hazırlıksız yakalandık. Hani bu Allah'ın bir takdiri ilahi. Hani ne gelirse Allah'tan gelir başımıza tabii de. Biz önce tabii ki de ee, önlemimizi almamız lazım yani Peki. Hepimizin başına gelebilecek olay bunlar Gündelik hayatta Yani Allah tarafından tabi ee, Depremize de kalanların da Allah yardımcısı olsun Hani bizim e, Türk milleti Birbirimizin elinden geldiği kadar Birbirimize destek çıkmamız lazım Çıkmak gerek yani Hani hepimizin başına gelebilecek olaylar bunlar ee, Allah hepsinin yardımcısı olsun diyorum ben